Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem قال الله عز وجل في كتابه الكريم استعيذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوه وقال النبي صلى الله عليه وسلم عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي. Evet. Aşure gününe geldik elhamdülillah. Aşure günü Müslümanların bayramıdır. Bu yılımızda ne kadar güzel oldu. İki bayramı bir araya topladı Mevlamız. Hem Cuma hem Aşure gününe biz tevafuk ettik elhamdülillah. Bunun kıymetini bilip, bu bayramın kıymetini bilip, bu bayramda Allah'ı razı etmek için elden geleni yapmak, insanlara faydalı olmak, bol bol hatta özellikle hususen özel ikramlar ev hanemize veyahut da tanıdıklarımıza böyle ikramlarda bulunmak ki zaten adetimiz oldu elhamdülillah. Nuh aleyhisselam'dan bu yana gelen aşureler pişiriliyor, insanlarımıza ne yapıyor, komşuya falan dağıtılıyor. <clears throat> İşte böyle hem hane halkına biraz daha bol ikram etmek ve insanlara ikram etmek, bugünün bayram olduğunu hem bilmek hem bildirmek, yaşatmak, bu İslam'ın bize getirmiş olduğu çok güzel bir berekettir, adettir, sünnettir Efendimiz'den kalan. <clears throat> Efendimiz'den ne geldiyse onu alırız, Efendimiz ne nehyettiyse onu bırakırız. Bizim ahlakımız bu olmalı, bunun üzerine olmalı. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem benim sünnetime ve benden sonra gelen halifelerimin sünnetine uyun diye de bize buyurdu. Fakat şimdi bir takım gruplar Muharrem ayına matem ayı ismini taktılar. Bu ayda ağlamalar, sızlamalar, birbirlerini yaralamalar, kendilerini dövmeler gibi bir takım adetler ortaya koydular. Peki bu İslam'ın neresinde vardı? Neresinde vardı bu? İslam 23 senede tamamlanmış bir din. Bu tamamlanma esnasında kimler kimler şehit oldu? Hem de ne işkencelerle, ne işkencelerle şehit oldular. <clears throat> Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onların işkenceyle öldürüldüğü o günleri, o ayları matem ayı diye isimlendirdi mi? Hayır, isimlendirmedi. En önemlisi Çok vahim bir şekilde şehit olan Resul-i Ekrem'in arkasından ne kadar gözyaşı döktüğü amcası, mübarek amcası Hazreti Hamza radıyallahu teala anh Uhud'da şehit oldu. Değil mi? Şehit oldu ayrı bir konu. Şehit edildikten sonra parçaladılar. Ciğerini çiğnediler. Neler neler yaptılar yani. Efendimiz öyle sinirlendi ki o gün 70 kişiye böyle yapacağım ben dedi. Amcama ne yaptıysalar 70 tane kafire, müşriye aynısını yapacağım dedi. O denli sinirlendi Resul-i Ekrem. Gazap celallendi. Allahu Teala ayet indirdi. Ne dedi? وَاِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُقِبْتُمْ بِهِ. Size bir şey yapıldıysa aynısıyla karşılık verin. Eğer amcanıza bir şey yaptıysa amcanız bir ferttir. O zaman bir ferde bunu yapabilirsiniz. Allah böyle ayet indirdi. Onun devamında da وَلَاِنْ صَبَرْتُمْ لَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ. Ceza vermek değil de sabır yolunu seçerseniz bu daha da hayırlıdır sizin için dedi Resul-i Ekrem ki kimseye Efendimiz böyle bir şey yapmadı. Yapmadı. O denli celallenmişti, o denli hüzünlenmişti ama o günü matem günü, o ayı matem ayı saymadı. Böyle söylemedi Resul-i Ekrem. Ondan sonra ayet ne diyor? Ma atakum rasul fehuzuh ve ma nahakum an. Peygamber ne getirdiyse al, ne yapmadıysa, neyi nehyettiyse bırak. Resul-i Ekrem bir müminin arkasından 3 gün ancak ağlanabilir, yas tutulabilir, o kadar. Ondan sonra yasak diye buyurdu. <coughs> Peki geliyoruz, devam ediyoruz. Efendimiz Hakk'a yürüdü. Habibine, Rabbine, Rafik-i Alasına kavuştu. Sonra Hazreti Ebubekir halife oldu. Hazreti Ebubekir radıyallahu teala anh yatağında canını teslim etti. Zehirlendiği hasebiyle o da şehittir diye görüş vardır. Sonrasına devam edelim biz. Hazreti Ömer radıyallahu teala anh İslam'ın en ulu fetihlerinin kapılarının açıldığı bir hilafet devri. 10 sene. 10 sene nereler nereler fethedildi. Ve Hazreti Ömer adaletiyle meşhur o koca Ömer diye bilinen o ulu halife fitnenin kapısı diye Resul-i Ekrem'in söylediği buyurduğu bir zehirli hançer ile şehit edildi. Hem de namazda. Namazdayken şehit edildi yani. Namazdayken şehit ettiler. Sonra su istedi mübarek, su içti, süt içti. O bıçak darbelerinden onlar dışarıya çıktı. Öyle deşmişti o kafir.
Hazreti Ömer şehit oldu, defnedildi. O gün ne matem günü oldu, o ay ne de matem ayı oldu. Ondan sonra Hazreti Osman 69 yaşında hilafete geldi. 12 sene hilafeti sürdü. En yaşlı halife, yaşı en ilerideki halife. Sonra Hazreti Osman şehidü dar, evinin içerisinde şehit edildi. Kur'an okurken hem de, Kur'an okurken kılıcı vurdular. Hanımı parmağını uzattı, hanımının parmaklarını da kesti. O hain. Hazreti Osman'ı şehit etti. Hazreti Osman'ın mübarek kanı Kur'an okudu. Kur'an-ı Kerim'in üzerinde tam فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللّٰهِ, senin intikamını Allah alacak manasındaki ayetin üzerine düştü tam kanı. Böyle bir şehadet. Hapsettiler, su vermediler. Aynı hani su vermediler, susuz bıraktılar. Hem de halifeydi ha, hem de halifeydi. Ne fetihler yaptı Hazreti Osman. Ne fetihler yaptı, ne kapılar açtı İslam'a. Neticede öyle şehit oldu. Onun öldüğü gün matem günü olmadı. O ay matem ayı olmadı. Ondan sonra Allah'ın arslanı geldi, halife oldu. Men kuntu mevlâ fe aliyyun mevlâh dedi. Ben kimin efendisiysem Ali onun efendisidir, seyyididir diye buyurdu. O kutlu insan halifesi oldu İslam'ın. Fitnelerle, savaşlarla uğraştı durdu o koca insan, o harika insan. Ve neticesinde evinden çıkıp insanları sabah namazına kaldırmaya giderken şehit edildi. Ve onun için Resul-i Ekrem buyurmuştu ki hayatındayken bir ayeti kerimeyi anlatıyordu Resul-i Ekrem A'la suresinde. A'la suresinde eşka tabiri kullanıyordu Allah. Deveyi kesen en azılı kafirdir tabirini kullanıyordu. Hazreti Ali sordu, ya Resulallah, evvellerin yani bizden önce yaşamışların en azılı kafiri deveyi kesen diye buyuruyor ayeti kerime. Peki sonradan bizden sonraların en azılı kafiri kimdir ya Resulallah diye sordu. Resul-i Ekrem ne buyurdular? Bak, en azılı kafir, en zalim bu yani. Senin başını, sakalını kana bulayandır diye. Şehit olacağını müjdelemişti onlara zaten. Senin alnını ve sakalını kana bulayan o kafir, o İbn-i Mülcem denilen yani, ahirlerin en kafiri, en zalimi, en şakisi odur diye buyurdu.
En şakisi, Hazreti Ali şehit eden en kötü odur yani. O zaman Hazreti Ali'nin şehadet günü asıl matem olması lazımdı, öyle değil mi? En şakî çünkü o onu şehit eden. Onun şehit edildiği ay o da olmadı. O da olmadı. Ta geldiler. Hazreti Hasan da şehit edildi. Zehirlendi hanımı tarafından. O da şehit oldu. O da değil. Ama bir tane şehit Hazreti Hüseyin, Seyyidina Hazreti Hüseyin Hazretleri değil mi? <clears throat> Seyyidimiz, Efendimiz, Şahımız, Sultanımız Hazreti Hüseyin radıyallahu teala anh Efendimizin iki rayhanından bir tanesi şehit oldu Muharrem ayın 9'unda. Hemen bir fitne koparmak isteyenler, ha Muharrem ayının 10'u mübarek gündür, Müslümanlar bunu kutluyorlar. Biz bunu matem ayına çevirelim, bayramlıktan çıksın, tamamen İslam'a aykırı bir hal alsın. Ne ayete uyduk, uydu bunu yapanlar, ne sünnete uydu. Ne Resul-i Ekrem'in öğretisine uydu, ne Hulefai Raşidin'in sünnetine uydu. Velhasıl bu tip şeyler kendi çıkartmalarıyla İslam'a sonradan sokulanlar, bunlara bid'at deniliyor. Muharrem ayı kesinlikle ve kesinlikle bayram ayıdır. Aşure günü de bayram günüdür. Biz Müslümanlar böyle biliriz. Ve biz Müslümanlar, biz ehli sünnet olan Müslümanlar Hazreti Hüseyin'i Alevilerden de Şialardan da çok çok fazla sever ve onun yolunu en iyi takip ederiz. En harika şekilde. Hazreti Hüseyin'in öğrettiği, gösterdiği gibi. Onun yolu Resul-i Ekrem'in yoludur. Efendimizin öğretilerine uymayan her şey reddir, merduttur. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ân festemi'u.